Bey, sizin özel bir davetiniz. İlk öncelikle bugün için neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Birbirinden ünlü de misafirleriniz de var.
İlk başta Yeliz Hanım'dan başlayalım.
Hı hı.
Kendisi Bodrum'da yaşıyor biliyorsunuz uzun zamandır.
Evet.
İstanbul'a geldiğini duyunca hemen davete icabet etti sağ olsun.
Evet, her zaman seve seve. Bu arada bunları taşımak zor olmuyor mu? <laughs> Yani hep sen kendini feda ediyorsun bak.
Artık bizim işimiz çok yok.
Sanki biraz kullanılıyorsun. Arada diğer arkadaşların da değil mi?
Yok Yeliz Hanım.
Vallahi maşallah ne kadar seveni var mekanında sizin de.
Allah eksikliklerini vermesin.
Kendisi zaten aile dostumuz. Tabii ki de seve seve her zaman lezzetlerini çok beğendiğimiz bir Adanalı olarak kendi damak tadımıza uygun bulduğumuz bir yerdeyiz. O yüzden hani kendi evimizde gibiyiz açıkçası.
Bodrum'dan da İstanbul'a geldiniz. E, gelir gelmez de hemen davete de teşrif ettiniz.
Evet. Ya Bodrum'da böyle bir doğal lezzet bulamadığımız için artık Bodrum'da da mı açsanız acaba diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden buraya geldiğimizde böyle bir güzel bayram ediyor midemiz.
Hemen birazcık yanmışız. Mısır tatilinin eseri galiba bildiğimiz kadarıyla.
Aha, sen hala Mısır'da kaldın değil mi canım?
<laughs> Evet.
Ondan sonra nerelere nerelere gidildi.
Nerelere gidildi?
Oho, senle mi yapmıştık biz o röportajı pazarda bu arada?
Pazarda beraberdik.
Sen benim başıma ne işler açtın? Nasıl bir pazar röportajı? Kadınlar beni sokakta durduruyor, teyzeler.
Hı hı.
Kızım Allah razı olsun ya, bayağı bir atasözü gibi. Kadınlar meğerse bayanlarımız efendim biliyorsunuz en kıymetlilerimiz.
Hı hı.
Yani bayanlar her zaman bir numara. O kadar işleri doluymuş ki. Yani yolda yolakta diyorlar ki iyi ki bu sözü söyledin. Biliyorsun sen ne olduğunu. Şimdi söylemeyeyim. Bu kadar bayın erkeğin içinde.
Arabada ağlarım.
Aa, aa.
Bir marka, lüks bir markada ağlarım ama.
Evet, orada üzüleceğime burada ağlarım dedim. Herkes o günden sonra ağladığı yere çok dikkat ediyor.
Hı hı.
Yani bu bayağı bir şey oldu ya hala.
Geçmişte olsun dileyelim. İlk öncelikle başınıza da talihsiz de olaylar da geldi aslında.
Evet, hangisini diyorsun sürekli?
Ee, <laughs>
<laughs> Acaba şu an hangisini diyorsun?
ben ilk önce hırsızlıktan başlamak istiyorum.
Ha evet, Mısır tatilinde aynen.
Evet.
Ee, o gün bugündür hala bir yardımcım yok. E, çünkü şey hani bazı güvenlik şeyleri istiyoruz, onları getiremiyorlar biliyorsunuz yabancı uyruklu olunca. Kaldım tek başıma, yani şu tırnaklarla ben evde ne işler yapıyorum? Bak bu olmuyor işte. Yani orada üzüleceğine.
Tek başınıza da değilsiniz. Ali Bey de var artık.
E tabii Ali Bey yardım ediyor mu sence işlere?
Etmiyor mu?
Ali Bey ne yapıyor? Oturur, kendisine hep hizmet ederiz. Biz Türk kadınları böyleyizdir ya. Beylere her zaman hizmet. Şurada şöyle masada bardak duruyor ya, onu bile benden istiyor. Yani şöyle uzanıp almıyor o derece. Çok yoruyor beni kendisi ama ne yapalım?
Başımıza neler geldi neler dediniz ama biz hırsızlığı biliyoruz. Onun haricinde başka neler geldi?
Yok yok diğerlerini <laughs> yok, bir şey yok çok şükür.
<laughs>
Ayaktayız, sağlıklıyız. Böyle sevdiğimiz aile dostlarımızın mekanlarına geliyoruz. Daha ne olsun? Çocuk yetiştiriyoruz hele hele bu zamanda. Yani ben bugün kendi story'imde dedim ki lütfen artık ana haberleri izlemeyelim. Bir de şurada Depremle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Birbirlerine düştüler. İsimleri tam e, işte Naci Görür'le bir üç kişi mi birbirine düştü?
Hı hı.
Lütfen olacak ya da olmayacak. Artık halkın psikolojisiyle oynamayın. Yok olacak olacak, yani kaç senedir olacak olacak diye insanları yerinden yurdundan ettiler. Yapabileceğimiz hiçbir önlem yok sağlam evde oturmak dışında. Artık deprem açıklaması istemiyoruz. Öleceksek öleceğiz. Kaderimizde ne varsa o. Şu depremle alakalı haberleri görmek istemiyorum. Cinayet haberleri ve artık bu kötü haberleri de evde haberler izlemiyorum.
Hı hı.
Hazır bulmuşken sizi içime dökeyim dedim. Yanlış anlaşılmasın.
Gayet iyi.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Ya bundan sonra depremle ilgili yorum yapmayın. Her şey kader kısmet. Olacaksa olacak. Yapacak hiçbir şey yok.
Ben hala hırsızlıktayım ve kaç paralık ziynet eşyanız gitti?
Vallahi bayağı e, kürkler, mürkler, eşyalar gitti ama sonrasında bir kısmını kurtardık.
Küçük bir servet gitti diyebiliriz.
Yakalandı.
Küçük bir servet gitti diyebiliriz.
E, evet ve şey birazcık böyle kaldı nezarette maalesef.
Hı hı.
Sonra hani ailesi ulaştı bilmem ne, affettik ve ülkesine gitti.
Şikayeti geri aldınız.
E tabii mecburen ne yapayım yani, ne yapabilirim?
Hı hı. Gidenle kaldınız. Kalan ne kadar oldu tahmini fiyat?
Ya, ya, ya bilmiyorum, o kadar zengin değiliz. <laughs> Tabii
<laughs>
Ben, ben sana sonra söyleyeceğim sana.
bizler mütevazi insanlarız yani. Artık biliyorsun ki müteahhit oldum.
Evet.
Bundan sonra bir de müteahhitlik hayatım olacak.
İlk inşaatı nereye yapıyorsunuz?
Bekliyoruz. Bodrum'a yaptık bile.
Bodrum'a yapıldı.
Tabii tabii evet. Artık en yeni <laughs> ünlü iş kadını diye bahsedersiniz.
Artık müteahhit Yeliz Yeşilmen mi diyeceğiz?
Evet gerçekten resmi olarak da.
Hı hı.
Aynen öyle.
O zaman hayırlı olsun diyelim efendim. Bir gün inşaatları da beraber gezeriz o zaman.
Teşekkür ederim. Evet bekliyorum seni. Yeni açıklamaları orada yapacağım.
Ne? Mutlaka. Mehmet Bey, siz neler söyleyeceksiniz bugün için?
Ben öncelikle gelen bütün dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de tabii ki öyle. Amaç burada dostlarımızla bir araya gelmekti. Ee, kimisi yaza merhaba partisi mi, yok yaza merhaba hoş geldin mi falan ama e, değerli basın mensup arkadaşlarımız, dostlarımız bir araya geldik.
Hı hı.
Güzel bir gece oldu. Eğleniyoruz. Uzun zamandır görmediğimiz dostlarımızın hepsi burada. Bizim için iyi oldu.
O zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.